Merhabalar arkadaşlar, sayfa doksan sekizdeyiz. Çemberde uzunlukla ilgili testi çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. A B C üçgeninde A B C açısı altmış derece, B A C açısı kırk beş derece, B C kenarı dört kök üç santim. Yukarıdaki verilenlere göre A C X kaç santimdir? Dikkat edersek açı ve açının karşısındaki kenarlar verilmiş. Bu tür bir soru gördüğümüzde sinüs teoremini kullanacağız. Sinüs teoremini bir hatırlayalım. Üçgenin köşeleri A B C ve bu A açısının karşısındaki kenar A, B açısının karşısında B, C'nin karşısında C kenarı olsun. A bölü sin A, B bölü sin B'ye, o da C bölü sin C'ye eşitti. O da neye eşitti? iki R'ye. R neydi arkadaşlar? Çevrel çemberin yarı çapı. Yani bunu çevreleyen çemberi çizdiğimizde çevrel çemberi oluşturmuş oluyoruz. Şu köşeler çemberin üzerinde olacak. Bu oran iki R'ye, yani çevrel çemberin çapına eşit olmuş oluyor. Şimdi soruyu çözelim. dört kök üç bölü sin kırk beş eşittir x bölü sin altmış yapmalıyız. Burada içler dışlar yapabiliriz. dört kök üç çarpı sin altmış, sin altmış kök üç bölü iki. X çarpı sin kırk beş, sin kırk beş de kök iki bölü iki. Şimdi burada kök üç çarpı kök üç üç yapar. İkiler sadeleşir. Yani dört kere üçten on iki yapar. on iki eşittir x kök iki ise her tarafı kök ikiye böldüğümde x on iki bölü kök iki. Paydayı rasyonel yaptığımda on iki kök iki bölü ikiden on iki ile ikiyi sadeleştiririz. altı kök iki olur. Bu teoremle çözebildiğimiz gibi dikme inerek de bu soruyu çözebiliriz. Özellikle altmışı kullanırsak hani dört kök üç güzel burada otuz altmış doksan üçgeni oluşturabiliriz. Buradan dikmeyi indik C'den. doksan altmış ise üçüncü açımız otuz. doksanın karşısı dört kök üç ise otuzun karşısı yarısı iki kök üç. altmışın karşısı da otuzun karşısının kök üç katı. iki kök üçün kök üç katı altı. Şimdi diğer tarafta doksan kırk beş kırk beş üçgeni yani ikizkenar dik üçgen oluşturmuş olduk. altı altı. Dik kenarlar altı ise hipotenüs kök iki katı yani altı kök ikidir. Yani bu şekilde de çözebiliriz. İkinci sorudayız. A B C bir üçgen, O çevrel çemberin merkezi, B A C açısı alfa, O B beş santim, B C altı santim, sin alfa değeri e, kaçtır? Bu çember üçgenin çevrel çemberi. Bakın üçgenin köşelerinden geçiyor, üçgeni çevreliyor.
Hemen e, az önce hatırlattığım özelliği kullanalım. Kenar bölü kenarı gören açının sinüsü, yani altı bölü sin alfa neye eşit olacak? iki R'ye eşit olacak. E, R'miz ne? beş. O halde altı bölü sin alfa iki çarpı beşten on. Şöyle iki ile altıyı sadeleştirelim. üç. İçler dışlar yaparsak üç eşittir beş tane sin alfa. Her tarafı beşe bölersek sin alfa eşittir üç bölü beş olur. Cevap Adana olur. Üçüncü sorudayız. A B C'de kirişler dörtgeni C A D kırk beş derece, A C B otuz derece, C D dört kök iki santim, A B X kaç santimdir? Kirişler dörtgenin özelliği neydi? Karşılıklı açıların toplamı yüz seksenli karşılıklı açılar bütünlerdi. Ben buraya alfa, buraya beta dersem alfa ile beta'nın toplamı yüz seksendir. Ve birbirini yüz seksene tamamlayan açıların sinüsleri eşittir. Sin alfa, sin beta'ya eşit olacak. Şimdi sağdaki üçgende sinüs ve soldaki üçgende sinüs teoremi uygulayalım. Özellikle alfa beta'nın karşısında kenar olan A C'yi kullanarak. Önce sağ tarafta kullanıyorum. A C kenarı bölü bu kenarı gören açı olan alfanın sinüsü neye eşit olacak? dört kök iki bölü dört kök ikiyi gören açı olan kırk beşin sinüsü. Sol taraftaki üçgende yapalım. A C kenarı bölü bu kenarı gören beta'nın sinüsü sin beta eşittir x bölü x'i gören açı olan otuzun sinüsü. Şimdi sol tarafa baktığımızda bu eşitliklerin paylar aynı, paydalar da aynıdır. Çünkü sin alfa sin beta'ya eşittir. O halde bunlar, yani bu oran eşittir. Dolayısıyla sağ tarafları da birbirine eşittir. dört kök iki bölü sin kırk beş eşittir x bölü sin otuzdur. İçler dışlar yaparsak dört kök iki çarpı sin otuz sin otuz bir bölü iki x çarpı sin kırk beş o da kök iki bölü iki. Sadeleştirmeleri yapalım. Kök ikiler sadeleşir, ikiler sadeleşir. X eşittir dört olur. Yani cevap Bursa olur. Dördüncü sorudayız. P T O merkezi çembere T noktasında teğet O K P noktaları doğrusal. O K K P'ye eşit. P T altı santim. Çemberin yarıçapı kaçtır? Şimdi çemberin merkezi ile teğet noktasını birleştirdiğimizde burada ne oluşuyor? doksan derecelik açı oluşuyor ki bu O T aynı zamanda yarıçap, O K da yarıçap olduğu için burası da iki çizgi. Oluşturmuş olduğumuz O T P dik üçgeninde hipotenüs iki tane iki çizgi, dik kenarlardan biri bir tane iki çizgi. Yani dik kenar hipotenüsün yarısı. O halde bu otuz altmış doksan üçgenidir. P açısı otuz, O açısı altmıştır.
altmışın karşısını biliyoruz. otuzun karşısını arıyoruz. Ya da şöyle yapalım. otuzun karşısı R ise altmışın karşısı R kök üçtür. Her tarafı kök üçe böldüğümüzde altı bölü kök üç R'ye eşit. Paydayı rasyonel yaptığımızda altı kök üç bölü üç R'ye eşit. altı ile üçü sadeleştirdiğimizde R eşittir iki kök üç olur. Yani cevap Bursa olur. Beşinci sorudayız. A D çembere D noktasında teğet, C A A D'ye dik, C B yirmi dört santim, A D beş santim. Yukarıdaki verilere göre çemberin yarıçapı kaç santimdir? Çemberin merkezini belirleyip teğet noktasına dikme inelim. Bir de kirişe dikme inelim. Kirişe inilen dikme kirişi eşit iki parçaya böler. B C kirişi yirmi dört santimmiş. O halde on iki on iki şeklinde bölünecek ve dik olacak. Yine A D beş ise burası da beş olacak. H dersek O H da beş olacak. Şimdi biz yarıçapı arıyoruz. Çemberin merkezi ile çemberin üzerindeki B noktasını birleştirirsek burada beş, on iki, on üç özel üçgeni gelir ve yarıçap on üç birim olur. Cevap Ceyhan. Altıncı sorudayız. A B, A C ve D E çembere B, C ve F noktalarında teğettir. A D yedi, A E altı, E C dört birim, D E kaç birimdir? Biliyoruz ki çemberin dışındaki bir noktadan açı çizilip bu açının kolları çembere teğetse ne oluyordu? Bu teğet kolların uzunlukları eşit oluyordu. Yani A C'nin tamamı on ise A B'nin tamamı da on olmalı. B D'ye ne kalıyor? üç kalıyor. Yine aynı mevzu burada da geçerli. Bakın D noktasından açı çizilmiş, iki kolda çembere teğet. O halde D B üç ise D F de üç. Yine E noktasından çembere teğetler çizilmiş. İki kolda teğet. E C dört ise E F de dört. Biz D E'yi arıyorduk. üç artı dörtten yedi. Cevap Ceyhan. Yedinci sorudayız. A B C'de kare. A çeyrek çemberin merkezi. B C iki birim. Karenin bir kenarı iki birim. Bizden C E isteniyor. Tüm kenarlar ikidir. Ve karenin köşegeni yani A, E, A C iki kök ikidir. Çünkü kırk beş derecelik açıyla gider. İkizkenar dik üçgen oluşur. Şimdi şuna dikkat edelim. Çemberin merkezi A noktası. Dolayısıyla A B çemberin yarıçapı. Şu çizdiklerimin hepsi çemberin yarıçapı. Yani A E de çemberin yarıçapı. O halde A E de nedir? ikidir. Tamamı iki kök iki. A E'ye kadar iki. O halde E C'ye ne kalacak? iki kök iki eksi iki kalacak. Yani cevap Denizli olacak.
sekizinci sorudayız. A B yarım çemberin çapı, A B ve T teğet noktaları, A D on altı santim, C B dört santim. Yukarıdaki verilere göre çemberin yarıçapı kaç santimdir? D noktasından çembere iki kolda teğet açı çizilmiş. D A on altı ise D T de on altı. C noktasından yine teğetler çizilmiş. C B dört ise C T de dört. Biz yarıçapı arıyoruz. C noktasından, bu arada hani B noktası da teğet, A noktası da teğet olduğu için A B de çap olduğu için buralar doksan derece olacak ve paralellik gelmiş olacak. Dolayısıyla şeklimiz bir yamuk, hatta dik yamuk. C noktasından dikme inersek H diyelim. H A dört, dolayısıyla D H'a on iki kalır. Buradaki dik üçgende hipotenüs yirmi, beşin dört katı. Dik kenarlardan biri de on iki, üçün dört katı. O halde diğer de dik kenarımız dördün dört katı olmalı. Çünkü bu üç, dört, beş özel üçgeninin dörtte genişletilmiş hali oluyor. Yani dört çarpı dörtten A B on altı. Çap on altı, yarıçap yarısı sekiz. Cevabımız Bursa. dokuzuncu sorudayız. C B çemberin çapı önemli. C teğet noktası. O halde burası kesinlikle diktir. Bakın merkezden geliyor, teğet noktasına gidiyor. Kesin dik. altı birim iki birimlik uzunluklar verilmiş ve yarıçap isteniyor. Şimdi dikten dik inildiği için biz burada Öklit uygulayabiliriz. C D'nin karesi neye eşit olacak? Böldüğü parçaların çarpımına eşit olacak. Buradan yapabildiğimiz gibi bunu bir yazalım. Şöyle de yapabiliriz. Yan kenardan gelebiliriz. Hani burası R R dersek iki R'nin karesi neye eşit? iki R'nin tarafındaki parça iki çarpı hipotenüsün tamamı yani sekiz. dört R kare on altı ise R kare dörttür. Yani R ikidir. Cevabımız Adana. onuncu sorudayız. A B C dik üçgen O çemberin merkezi A, T, T, D, M noktaları A C on iki, T B üç, çemberin yarıçapı isteniyor. C noktasından çembere teğetler çizilmiş. Bunlar eşit olacak. C A on iki ise C T de on iki. Dik kenar on iki, hipotenüs on beş. Bu üçgen dokuz, on iki, on beş özel üçgenidir. Yani A B de dokuzdur. Şimdi biz burada bir üçgen oluşturalım. Özellikle teğet D M noktalarını kullanalım. O T'yi çizersek burada ne olur? Diklik oluşur.
Ve bu yarıçap olur. A O da yarıçap. A B'nin tamamı dokuzdu. R gitti A O'ya. O B'ye ne kaldı? dokuz eksi R. Yani şu O T B dik üçgeninde arkadaşlar Pisagor yaparsak R kare artı üçün karesi eşittir dokuz eksi R'nin karesi. Buradan cevap gelir. üçün bulunduğu özel üçgenleri düşünürsek üç, dört, beş özel üçgeni oluyor mu? R dört olduğunda burası da beş oluyor. Sağlıyor. O halde yarıçapımız dörttür. Cevap Ceyhan'dır. on birdeyiz. A B C bir üçgen. O işte çemberinin merkezi. A B on. A B on sa B D'ye on eksi x kalır. Onu yazalım. A C on bir. Şöyle yapalım. A noktasından teğetler çizilmiş. Bu iki teğet kolda eşit olacak. A D x ise A F D x. A C on birdi. O zaman F C'ye ne kaldı? on bir eksi x kaldı. Çünkü x buraya gitti. Yine B noktasından teğetler çizilmiş. Bunlar eşit olmalı. B E de on eksi x. C noktasından teğetler çizilmiş. Bunlar eşit olmalı. on bir eksi x. Şimdi B C kenarı da on birmiş. Bunları şimdi toplayalım. on eksi x artı on bir eksi x on bir ise şu on birleri götürebiliriz. Eksi iki x'i sağ tarafa attım. iki x on. Her tarafı ikiye bölersem x eşittir beş olur. Cevap Edirne olur. on ikideyiz. A B C'de paralel kenar, A E C'de teğetler dörtgeni, A E altı santim, D C on üç santim, çevre B E C. Şimdi teğetler dörtgenin özelliği gereği karşılıklı kenarların toplamı eşit oluyor. Yani altı ile on üçü topladık. on dokuz. A D ile E C'nin toplamı da on dokuz. Buraya A, buraya B diyelim. Notumuzu alalım. A artı B altı artı on üçten on dokuzdur. Paralel kenar olduğu için bu şekil karşılıklı kenarlar eşit olacak. Yani B C de A olacak. Ve yine karşılıklı kenarlar eşit olduğu için D C on üç ise A B de on üç olacak. on üçten altıyı çıkardığımızda E B yedi. Şimdi çevre B E C'yi hesaplarken arkadaşlar kenarları topladığımızda ne ortaya çıkıyor? A artı B artı yedi ortaya çıkıyor ki biz A artı B'yi on dokuz bulmuştuk. on dokuz artı yediden cevap yirmi altı olur. Yani Bursa olur. Geldik ikinci teste. A B C'de teğetler dörtgeni. B C dört santim, D C üç santim, bizden A B isteniyor. Şimdi çemberin merkezi ile teğet noktalarını birleştirdiğimizde dikme oluşuyordu. Alttan üstten teğet noktaları var. Bunları birleştirdiğimizde, merkezden geçirdiğimizde burada ne oluşur? Dikdörtgen oluşur.
Ve hatta şuraya çizdiğimizde arkadaşlar. Bu arada zaten B C dört olduğu için yarıçap ortaya çıktı. Yani bu indiğimiz yükseklikle B C eşit olacağı için bir dikdörtgen oluşturduğumuz için ikiye iki olacaktır. Yani yarıçapımız iki. O halde burada iki. O halde şuraya ne kalıyor? bir kalıyor. Burası da iki. D noktasından açı çizilmiş, iki kolda teğet. O halde bunlar birbirine eşit olacak. Burası bir ise burası da birdir. Başka ne yapabiliriz? Burada şuraya x diyebiliriz. Buraya x dersek burası da x olur. Çünkü A noktasından teğetler çizilmiş. Şimdi şunu yapabiliriz. Yine bir dik yamuk oluştu. D noktasından dikme inebiliriz. D noktasından dikme indiğimiz zaman şurası bir birim. X'ten ne kaldı geriye? X'ten geriye x eksi bir birim kaldı. Bu yükseklikte B C ile aynı dört. Bakın şu dik üçgende dik kenarlar x eksi bire dört, hipotenüs x artı bir. dördün bulunduğu özel dik üçgen üç, dört, beş düşündüğümde burası üç olacaksa x beş olur. E, dört olur pardon. dört eksi birden üç, dört artı birden beş olur. üç, dört, beşi sağlar. O halde x nedir? dörttür. Ee, x'ten ziyade biz A B'yi bulacağız. Yani şu kısım üç. Burası bir. Burası da iki. Topladığımızda üç, bir daha dört, iki daha altı olur. Yani cevap Bursa olur. İkinci sorudayız. A B yarım çemberin çapı. C H A B'ye dik. A H dört santim, C H altı santim. Çemberin çapı kaç santimdir? Şimdi çap olduğu için A B, A C'yi ve C B'yi çizdiğimizde çapı gören çevre açı doksan derece olduğu için bu açımız doksan derece olur. Ve dikten dik inildiği için öklit uygulayabiliriz. Şuraya x diyelim. Yüksekliğin karesi böldüğü parçaların çarpımına eşit. altının karesi dört çarpı x. Yani otuz altı dört x ise her tarafı dörde böldüğümde x eşittir dokuz olur. Burası dokuz ise A B çap olduğu için arkadaşlar zaten çapı soruyor. dört artı dokuzdan on üç olur. Cevap Denizli olur. Üçüncü sorudayız. A O B dik üçgen. O çeyrek çemberin merkezi, A C iki santim, C B dört santim ve bizden x istenmiş. Bir A C kirişi var. Bu kirişe merkezden dikme inersek bu kiriş ne olacak? Ortalanacak. Yani bire bir şeklinde eşit bölünecek ve biz dikten dikindiğimiz için öklit uygulayabiliriz. X'ten gidelim direkt. X'ten gidelim. X'in karesi, X'in tarafındaki parça çarpı hipotenüsün tamamıydı. X kare eşittir bir çarpı altıdan altı. X'in karesi altı ise x karekök altıdır. Cevabımız Bursa.
Dördüncü sorudayız. O çember merkezi A B C D dikdörtgen O C on, D O dört santim. Bizden E B X istenmiş. Yine çemberin merkezi ile kirişe, çemberin merkezinden kirişe dikme inersek kiriş ne olacak? Ortalanacak. Yani bu bir dikdörtgen olduğu için bu B C'ye bir paralel çizdiğinizde dikinmiş olursunuz. Bu ortalandığına göre D O zaten burada bir dikdörtgen oluşuyor. D O dört ise burası da dört. Ortalandığı için burası da dört. Yine O C on ise dört artı x de on olmalı. dört artı x on ise x eşittir altıdır. Cevap Adana. Beşinci sorudayız. O çemberin merkezi C D A B'ye paralel. A B sekiz santim, D C altı santim. Yukarıdaki şekilde A B ile C D kirişleri arasındaki uzaklık yedi santim olduğuna göre çemberin yarıçapı kaç santimdir? A B kirişi ile C D kirişi arası uzaklık, bunlar birbirine paralel olduğu için nereden çekersek çekelim fark etmeyecektir. Ama merkezden çekersek daha kullanışlı olacaktır. Merkezden geçecek şekilde bu iki kiriş arası uzaklığı e, oluşturdum. E, toplamda yedi birim ama kaça kaç olduğunu bilmediğim için yazmıyorum. E, bu arada biz merkezden kirişlere dikmeler indiğimiz için kirişler ortalanacak. dört, dört, üç, üç olacak. Şimdi yarıçapı devreye sokalım. Yani O ile D'yi birleştirelim. Yine O ile A'yı ya da B'yi fark etmez. A'yı birleştirelim. Bunlar yarıçap. R, bu da R. Şuraya herhangi birine biz neyi bulacağız? Çemberin yarıçapını bulacağız. Herhangi bir yere x diyelim arkadaşlar. O B x ise bu yüksekliğin tamamı yedi idi. Şuraya ne kalır? yedi eksi x kalır. Şimdi hem üstteki dik üçgende hem alttaki dik üçgende Pisagor uyguladığımız zaman üçün karesi artı yedi eksi x'in karesine eşit r kareye. Altta yine x'in karesi artı dördün karesine eşit r kareye. Burada çok rahat çözüme ulaşabiliriz. Direkt alt alta çıkarırız. R kareler gider, x'ler kalır. Özel üçgen düşünsek yine dördün bulunduğu, üçün bulunduğu özel üçgen üç, dört, beş üçgendir. Yani x üç olsa üç, dört, beş yapar. Ee, x üç olduğunda buraya dört kalır ki bu da üç, dört, beş yapar ve sağlar. Yarıçap ikisinde de aynı geldi. O halde cevabımız beş olur. Edirne olur. Altıncı sorudayız. O çeyrek çemberin merkezi O C D E dikdörtgen C E on birim, E A iki birim. Bizden x istenmiş. Şimdi dikdörtgenin köşegenleri eşit. C E köşegeni on ise O D köşegeni de on olmalı ki bu O D çemberin yarıçapıdır. Burası on.
O A da on. O halde iki birim çık. O E sekiz. altı, sekiz, on özel üçgenden D E altı. Dolayısıyla E C, E, O C de altı. E burada yarıçaptı. Yani x artı altı da ona eşitti. Çünkü bu da yarıçap. X artı altı on sa x eşittir dörttür. Cevap Ceyhan olur. yedideyiz. Şekilde A B ve A C çembere B ve C noktalarında teğettir. B A C altmış derece, A B dokuz santim çemberin yarıçapı. Bakın altmış derecelik açının iki kolu da teğet. Eğer biz bunun açıortayını çizersek nereden geçecek? Çemberin merkezinden geçecek. Çemberin merkezi ile teğet noktalarını birleştirdiğimizde şunu daha düzgün yapalım. Dikme olacak. Ne dedik? Açıortay çizdik dedik. Burası otuz. Burası yarıçap. otuz ise doksan ise açımız altmış. altmışın karşısını biliyoruz. otuzun karşısını arıyoruz. Ne yapacağız? Kök üçe böleceğiz. R dokuz bölü kök üçtür. Paydayı rasyonel yaparsak dokuz kök üç bölü üçtür. Sadeleştirdiğimizde üç kök üçtür. Yani cevap Ceyhan olur. sekizinci sorudayız. A B C'de kare A D yarım çemberin çapı, E teğet noktası, D A sekiz santim, çevre C F B. A D sekiz ise dörtgenimiz kare olduğu için B C de sekiz, D C de sekiz. Çember e, kısmını kullanalım. Bakın C noktasından çembere teğetler çizilmiş. Bunlar eşit olacak. Yani C E de sekiz. Şuraya x desek A F'ye, F E de x olur ve A B'nin tamamı sekiz olduğu için F B'ye sekiz eksi x kalır. Bakın C B F üçgeninde dik, e, şey, kenarları x türünden yazdık. Pisagor yapabiliriz. Yani sekizin karesi artı sekiz eksi x'in karesi eşittir sekiz artı x'in karesi diyebiliriz. Ama önce bir özel üçgen deneyelim. Dik kenarın sekiz olduğu altı, sekiz, on özel üçgen olabilir ki x iki olduğunda burası altı olur ve hipotenüs de on olur. O halde x ikidir. Biz çevre C F B'yi bulacağız. C F B'nin kenarları altı, sekiz, on zaten. altı artı sekiz artı ondan cevap yirmi dört olur. dokuzuncu sorudayız. O ve M merkezi çemberler dıştan teğettir. A C O M'ye paralel. A C C noktasında teğet. O D on santim. D M altı santim. Bizden x isteniyor. Şimdi çemberin merkezi ile kirişin orta noktasını birleştirdiğimizde ne oluyor? Dikme. Yine burada da aynı şekilde. Yani buralar doksan, doksan. Ve Şurası M C sağdaki çemberin yarıçapıdır. Merkeziyle üzerindeki noktayı birleştiriyor. altı. Burası da altı. Bir dikdörtgen oluşturduk. Karşılıklı kenarları eşit olacak. O M arası on altı ise şuraya H diyelim. H yok herhalde. H C arası da on altı olacak. X çık H B'ye ne kalıyor? on altı eksi X. Şimdi ben neyi arıyorum? X'i arıyorum. Ve soldaki çemberin yarıçapı on değil mi? O D on. O B'yi çizersem burası da ne olmalı? on olmalı. altı ise on ise diğer dik kenarımız sekizdir. Yani on altı eksi x sekiz ise x ne olacak? sekiz olacak. Cevap Bursa. Evet, geldik onuncu soruya arkadaşlar. Yaklaşalım biraz. Şekil birde bir bisiklet resmi var. Sonra bisiklet şekil ikideki gibi numaralanmış beş parçaya oluştur, ayrılıyor. Bir numaralı parçada kalan tekerleğin kesildiği noktalar A ve B olarak adlandırılıyor. A ve B. Tablodaki bisikletin ön tekerlek çapı altmış ve A B kırk sekiz olduğuna göre birinci parça ile ikinci parçanın arasındaki kesme işlemi tekerleğin merkezinden kaç santim uzaklıkta yapılmıştır? Kesme işlemi diyor, merkezinden kaç santim uzaklıkta diyor. Şimdi iyice yaklaştık. Çemberin merkezi bura. Bizden istenen şey bu uzaklık. Ne kadar uzaklıkta kesilmiştir? Şimdi yarıçap, çap altmıştı. Dolayısıyla yarıçap otuz. Yani bunu biliyoruz. Burası otuz. Burası çemberin merkezi. Bu A B de aslında kesilen yer de çemberin kirişidir. Ve merkezden kirişe dikme indiğimiz için kiriş ortalanacak. A B kırk sekiz ise yirmi dörde yirmi dört. Biz şurayı arıyoruz. E burada zaten otuz beşin altı katı. yirmi dört dördün altı katı. dördün altı katı beşin altı katı ise burası da üçün altı katı olmalı. Yani üç dört beş üçgeninin genişletilmiş hali altı ile. Yani x üç çarpı altıdan on sekiz olur. Bakalım cevabımız Ceyhan olur.